Uzun zaman oldu Silus.
Teğmen, ben de az önce seni düşünüyordum.
Öyle mi?
Evet, o narin boynunu hayal ediyordum.
Aa, ne kadar tatlı.
Bir lejyon köle tasmasının boynuna nasıl duracağını hayal ediyordum.
O kısmı geçeyim.
Köle tasmalarımızı ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun Teğmen?
Eğer seviyorsan belki de sana takmalıyız.
Adamlarıma o tasmayı kölelere takarken etin taştığını görene kadar sıkmalarını söylüyorum. Nedenini biliyor musun?
Bir tür moda olsa gerek.
Hayır. Eğer tasmaları tam oturtursan vücutları bir süre sonra onu hissetmez oluyor. Onlara başlarının kime ait olduğunu devamlı hatırlatmamız gerek ve bu onları uysal tutuyor.
Bu durumda elinde tuttuğun tasmaların birini bana vermek isteyebilirsin.
Ah, kimin için?
Birazdan buraya gelecek arkadaşım için. Arkadaşım hiç uysal değildir de.
Peki, kimmiş arkadaşın?
Sezar'ın lejyonu denince çoğu insan tek tip, aynı düşünceye sahip savaşçılardan oluşan bir topluluk hayal eder. Oysa gerçek çok daha karmaşıktır. Bugün size bu dev yapının iki zıt kutbunu anlatacağım. Bir yanda Marcus Tullius Cicero'nun düşüncelerini benimseyip Sezar'ın yöntemlerine korkmadan karşı çıkan Silus. Diğer yanda ise Sezar'a mutlak sadakatle bağlı fakat babacan tavrıyla lejyon içinde saygı kazanmış Praetorian lideri Lucius. Silus, Sezar'ın lejyonunun en sert, en sadık ve en tecrübeli savaşçılarından biriydi. Onun kökeni belirsizdir. Lejyonda mı doğdu yoksa fethedilmiş kabilelerden biri içinden mi alındığı kimse tam bilmez. Ama açık olan tek bir şey var. Silus sıradan bir lejyoner değildi. Olağanüstü cesareti, disiplini ve sarsılmaz bağlılığı sayesinde basit bir asker olmaktan çıkıp Centurion rütbesine kadar yükseldi. Bu rütbe Roma lejyonunda bir subay neyse New Vegas evreninde de o demektir. Zor görevlerin, kritik operasyonların, en ölümcül saldırı birliklerinin komutanı bizzat en ön cephede yer alır ve askerlere mükemmel bir motivasyon sağlar. Silus'un liderlik ettiği Centurion yaklaşık 80-100 kişilik seçkin bir saldırı birliğiydi. Görevleri Hoover Barajı'nın ardından Mojave'nin içlerine kadar uzanan alanda NCR ileri karakollarını, devriyelerini ve tedarik hatlarını temizlemekti. Bu sayede Frumentari yani Lejyon'un en gizli ajanları bu bölgede rahatça hareket edebiliyor, daha büyük lejyon kuvvetleri de çatışmadan ilerleme şansı buluyordu. Silus ve adamları Mojave'de NCR'ın görmediği ama her an hissettiği gölge yumruğuydu. Fakat Silus'un yükselişi de çöküşü de Sezar'ın emirlerine bağlıydı. Tam büyük bir operasyon için görevlendirilecekleri sırada sorun Silus'ta değildi. Sorun Sezar'ın emirlerinin gecikmesiydi. Sezar'ın giderek ağırlaşan sağlık problemleri, kimsenin yüksek sesle konuşmaya cesaret edemediği baş ağrıları, nöbetler, karar verme sürecindeki aksamalar, lejyonun komuta zincirinde görünmez ama ölümcül bir boşluk yaratmıştı. Silus ve ordusu günlerce çölde mevzilenmiş halde beklediler. Sezar bekleyin dedi cümlesi normalde lejyon için tartışılmaz bir emirdi.
Fakat bu kez gecikme uzadıkça uzadı. Lejyonda bir Centurion'un kendi inisiyatifine göre hareket etmesi yasaktı. Yani Silus'un yapabileceği tek şey beklemekti. Nihayet emir geldiğinde harekete geçtiler. Ancak artık çok geçti. NCR çoktan hareketlerini koklamış, devriye rotalarını değiştirmiş, pusu noktalarını güçlendirmişti. Silus'un birliği daha sınırı bile tam geçemeden çapraz ateşe alındı. Yine de Centurio ölümüne savaştı. Lejyon disiplinin hakkını vererek çekilme yerine karşı taarruzu denediler. Ama üstün ateş gücü karşısında geri çekilmek zorunda kaldılar. Ve geri çekilmek lejyonda yenilgi demek. Doktrine göre lejyonerler yakalanmaktansa kendi kılıcına doğru hareket etmek zorundaydı. Bu bir onurdu. Silus'un adamları da böyle yaptı. Hepsi, komutanları hariç. Silus teslim oldu. Bunun sebebi korku değildi. Silus'a göre asıl korkaklık kendini öldürmekti. Hayatta kalmak, cezayı kabul etmek, tekrar savaşma ihtimali yaratmaktı. Sezar'ın emrini çiğnedi. Ama lejyonun geleceği için doğru olanı yaptığını düşünüyordu. NCR onu McCarran üstüne götürdü. Gardiyanlar, askerler, hatta eski muhafızlar Silus'un teslim oluşunu kimileri alayla, kimileri nefretle karşıladı. Ama bir yüz özellikle Silus'un dikkatini çekti. Yıllar önce Frumentarius olarak eğitim gören, NCR saflarına sızmış olan bir casus. Evet, Silus onu tanımıştı ve o casusun rütbesinin yüksekliğini görünce özgürlüğünün birkaç gün içinde geleceğinden emindi. Günler geçti, haftalar geçti, aylar geçti. Hiç kimse Silus'u almaya gelmedi. Silus o hücrede tek bir gerçeği öğrendi. Lejyon zayıflık gösterenleri her zaman unutur. Ama Silus yine de lejyondan vazgeçmedi. Sezar'dan nefret ettiğini kendi ağzıyla söyler. Ona paranoyak, kendi kendine atamış bir diktatör der. Fakat lejyonun ideallerini, düzenini hala kutsal görür. Savaştığı yıllar, kazandığı rütbe, döktüğü kan hepsi onun gözünde hala doğruydu. Bu kadar zeki, stratejiyi anlayan, eğitilmiş bir lejyon subayının bu kadar açık sözlü olması ise başka bir şey gösteriyordu. Silus büyük resmi görebilen nadir adamlardan. Sezar'ın sağlık sorunlarını, lejyonun bu yüzden yaşadığı zayıflığı ve generaller arasındaki çekişmeleri anlayacak zekaya sahip. Usta bir tamircinin arızayı daha görmeden anlaması gibi konuşurdu. Oyunda Silus'la karşılaştığımızda hala sorgulanmaktadır. Boyd adlı bir NCR subayı ondan bilgi almaya çalışır. Fakat Silus hiçbir şekilde konuşmaz. Onu konuşturmak sadece oyuncunun becerisine bağlıdır. Açıkça tehdit edersen, zekice bir yalanla kandırırsan veya onu kışkırtırsan ağzından küçük de olsa bilgiler dökülür. Ama bu özgürlüğü demektir. Çünkü Lejyon'a göre Silus artık öldü sayılır ve Silus bunu bilir. Serbest kalırsa da kaderi değişmez. NCR onu tekrar yakalarsa idam eder. Lejyon onu bulursa Sezar'ın emrini çiğnediği için infaz eder. Silus'un yaşayabileceği tek ihtimal Mojave'nin devasa topraklarında bir hayalet gibi kaybolup bir daha kimsenin onu görmemesidir. Silus'un hikayesi bu yüzden trajiktir. Lejyon'un en iyi savaşçılarından biri, en stratejik zekaya sahip subaylarından biri, en sadık adamlarından biri. Ama sonunda herkes tarafından unutulmuş bir mahkum olarak kalır. Onun hikayesi bize şunu hatırlatır. Mojave'de hiçbir asker gerçekten kahraman olamaz.
Silus'un hikayesi bize lejyonun içindeki kör sadakati, kırılgan komuta zincirini ve bireyin iradesinin nasıl ezildiğini gösterirken, gerçek tarihi Cicero 1. yüzyıl Roma'sında bunun tam tersini temsil eden bir figürdü. Cicero, Roma Cumhuriyeti'nin en güçlü hatiplerinden ve en etkili hukukçularından biriydi. O otoriteye kayıtsız şartsız bağlılığın değil, aklın, hukukun ve erdemin tarafındaydı. Cicero'nun düşüncesinde bir lideri yücelten şey kör itaat değildi. Adalet, ölçülük ve yasaya bağlılıktı. Cicero'ya göre bir komutanın değeri askerlerinin sorgusuzca kendini feda etmesiyle değil, devlete ve halkına karşı sorumluluğunu yerine getirmesiyle ölçülürdü. Bu yüzden Silus'un trajedisine dışarıdan bakan bir Cicero'nun söyleyeceği tek şey muhtemelen şuydu: Yetki akılla birleşmediği sürece tiranlık olur. Silus'un yaşadıkları Sezar'ın lejyonunun bir imparatorluk olduğu değil, liderin keyfi otoritesine dayanan bir disiplin kültü olduğunu açıkça gösterir. Bir emir hatasıyla bütün birliğini kaybeden Silus, sistemin bireyi ezip yok eden doğasını temsil ederken, Cicero'nun düşüncesi tam tersine devletin dayanma gücünü liderlerin iradesine değil, hukuk ve kuralların üstünlüğünden alması gerektiğini savunur. Legum servi sumus, ut liberi esse possimus. Biz özgür olabilmek için kanunların kölesiyiz. Kanunların herkese eşit uygulanmadığı bir düzen fiilen tiranlığa ve keyfiyete açıktır. Sezar'ın lejyonunda disiplin, hukuki temellere dayanmayıp korku ve itaatle sağlandığı için kuralların yerine emir geçer. Bu da hatanın bedelini bireylerin değil, bütün birimlerin ödeyeceği kırılgan bir yapı doğurur. Cicero'nun vurguladığı üzere bir devletin omurgası, fikirler, kurumlar ve yasalar olduğunda uzun ömürlü olur. Lejyon ise kurallar yerine liderin iradesini kutsadığı için sürdürülebilir bir devlet formunu inşa etmekte zorlanır. Sonuç olarak Silus'un trajedisi yalnızca tek bir hatanın hikayesi değil, hukukun yokluğunda düzenin nasıl çöktüğünün ve bireyin nasıl harcandığının dramatik kanıtıdır. Cicero'nun öğüdü bu yüzden hala geçerlidir. Disiplin kanunun ürünü olmalı, korkunun değil. Lejyon nükleer savaştan yaklaşık 200 yıl sonra kuruldu ve savaştığı, ele geçirdiği kabilelerin çoğu barbar, acımasız yağmacı veya kendini tanrı ya da peygamber zanneden tiranlardan oluşuyordu. Bu yüzden lejyonun radikal tavrı, bölgeye getirdiği huzur ve asayiş takdir edilesiceydi ve bunun yanında ticaretten vergi almaması, halkın refah içerisinde yaşaması, hatta bu durumun NCR'ı kızdırması, kıskandırması, elbette güzel şeyler vardı ve elbette hataları da vardı. Ancak yaptığı iyi şeyler belki bu hataları örtebilirdi. Durum ne olursa olsun NCR'ı eleştirip yeni bir umut olarak ortaya çıkan lejyon, eğer NCR veya barbar kabilelere dönüşmek istemiyorsa eleştiriye açık olmalı, yenilikler getirmeli ve kalpleri fethetmeliydi. Sezar ise tarihten ders çıkaran, Hegel'i iyi anlamış bir lider olarak bunun farkındaydı tabi. Vakti geldiğinde başka insanların yeni tezler ve antitezler üreterek lejyonun sistemini geliştirebileceğini biliyordu.
Ancak tüm bunların kendi zamanında gerçekleşmesini istemediği için hata yapmaktan ve diktatör olmaktan çekinmedi. Ben Lejyon'un çorak topraklar için gerçek bir umut olduğunu düşünüyorum ve Silus da bu umuda yürekten inanıyor. Sezar gidecek ama ondan daha iyileri mutlaka gelecek. Çünkü Sezar, Lejyon gibi güçlü ve disiplinli bir devleti çorak topraklara kazandırdı. Artık bu mirasa sahip çıkmak ve onu yaşatmak iyi insanların elinde olacak. Lejyon'un devamı sadece güç ve düzen değil, aynı zamanda insanların kalplerine dokunacak bir rehberlikle mümkün olacak. Praetorian muhafızları Sezar Lejyonu'nun en tepesindeki iki figür olan Sezar ve Legate Linus için ayrılmış imparatorluğun en seçkin savaşçılarıdır. Dışarıdan bakıldığında sayı olarak azdırlar. Fakat disiplinleri, sadakatleri ve ölümcül eğitimleri nedeniyle tüm lejyonun omurgasını oluştururlar. Lucius'un önderlik ettiği bu birlik, savaşta neredeyse tamamen silahsız dövüş üzerine uzmanlaşmıştır. Kılık değiştirenleri sezmeleri, yalanı ve niyeti sezebilmeleri, onları yalnızca koruma değil, Sezar'ın bir nevi canlı kalkanı ve gölgesi haline getirir. Praetorian olmanın yolu basit ama ölümcüldür. Sezar'ın bizzat açıkladığı gibi adaylar yıllarca çarpışmış, yeterince adam öldürmüş ve centurionluk seviyesine ulaşmaya yaklaşmış lejyonerler arasından seçilir. Davet edilen her savaşçı mevcut Praetorianların en zayıf olduğunu inandığı birini seçer ve onu silahsız bir düelloya davet eder. Kazanırsa muhafızlığa kabul edilir. Kaybederse bedelini hayatıyla öder. Bu gelenek lider için de geçerlidir. Praetorian muhafızlarının başına geçmek isteyen herkes Lucius'a meydan okuyabilir. Fakat 13 yıldır kimse bunu yapmamıştır. Çünkü Lucius'un üzerindeki otorite korkudan değil, derin, dürüst ve sarsılmaz saygıdan doğar. Praetorianların savaş tarzı tamamen Sezar'ın doktrinine dayanır.
Bu bir Praetorian geleneğidir. Bizler silahsız dövüş üzerine uzmanlaştırıldık çünkü silahlara en çok ihtiyaç duyduğunuz anda ya bozulur ya da tutukluluk yapar. Fakat bizim silahsız tekniklerimiz savunmadan çok saldırı üzerinedir. Düşman daha kılını kıpırdatacak zamanı bulamadan onu dümdüz edebiliriz.
Ateşli silahlar bozulabilir, mermi bitebilir, mekanizmalar sıkışabilir. Fakat insanın kendi elleri, kendi gücü ve kendi iradesi asla yarı yolda bırakmaz. Lucius'un sıkça söylediği bu söz, muhafızların temel eğitimini özetler. Buna rağmen balistik yumruklar kullanırlar. Çünkü çıplak bir yumruğun verebileceği etkinin ötesine geçmek, özellikle yakın koruma görevlerinde hayatta kalmak için gereklidir. Ateşli silah taşımalarına yalnızca özel durumlarda, genellikle suikast veya gizli operasyon timlerinin parçası olduklarında izin verilir. Böyle görevlerde karabina veya 12.7 mm hafif makineli tüfekler tercih edilir. Lucius'un kişisel gelişimi de Praetorianların neden bu kadar hakim olduğunu açıklar niteliktedir. Uzun yıllar lejyonda görev yaptıktan sonra 2268'de Praetorianlara katılmış, yalnızca 8 yıl sonra 2276'da birliğin liderliğine yükselmiştir. 2277'de Joshua Graham'ın komutasında 1. Hoover Barajı Muharebesi'ne katılmış ve hayatta kalmayı başarmıştır. Bu da onu yanmış adamın gerçek kimliğini bilen sayılı lejyonerlere dahil eder. Boulder City'de NCR'ın birinci keşif keskin nişancı tuzağından sağ kurtulması, deneyiminin salt fiziksel güçle sınırlı olmadığını gösterir. 2281'e gelindiğinde ise Benny yakalandığında Platin Chip'in amacını öğrenmek için ona bizzat işkence yapan kişi yine Lucius'tur. Bu görevler Sezar'ın ona duyduğu güvenin boyutunu ve Praetorianların ne kadar kritik bir pozisyonda olduğunu gösterir. Lucius'un koltuğunu bu kadar uzun süre korumasının sebebi ise kaba kuvvet değil, onun liderliğini benimseyen, onun ardında durmayı onursayan Praetorianların varlığıdır. Sezar bile bunun farkındadır. Lucius'un gücü aslarının ona duyduğu sadakat ve saygıdan doğmaktadır. Lejyonun geri kalanı korkuyla ya da katı disiplinle yönetilirken Lucius'un varlığı başka bir şey ifade eder. Örnek alınacak bir savaşçı, ağırbaşlı bir figür. Sezar'ın en güvendiği üçüncü adam.
Ben daha çocukken lejyon kabilemizi fethetmişti. Bense lejyoner olarak eğitilmek için seçilmiştim. Nice savaşta lejyon için mücadele verdim. Sonunda Sezar beni Praetorian muhafızlığı liderliğine getirdi. Bu muhteşem bir onurdu. Kızlar ve kadınlar köle olarak alındı. Birçok çocuk ve erkek lejyoner olmak için seçildi, geri kalanları ise öldürüldü. Bizler vahşiydik. Lejyon bizi ışığa götürdü. Bizi olduğumuzdan daha güçlü kıldı.
Lucius'u anladığımıza göre biraz da oyun içi görevleri inceleyelim. Kapıyı çaldığını duyuyorum. Bağımsız bir tüccar olan Dale Burton, Arizona Yuma'daki bir askeri üsten obüs bulup lejyona getirmiştir. Ancak ateşleme mekanizması bozuktur. Lucius kuryeden bombacılarla arkadaş olmasını ve tamir için gereken parçaları almasını ister. Et Tumor Brute. Sezar'ın komada olduğu dönemde kurye, Lucius'a düzenli olarak rapor vermelidir. Eğer Sezar ölürse kurye doğrudan ona hesap verecektir. Arizona katili. Eğer Sezar ölürse Lucius, kuryeye Hoover Barajı'nı ziyaret eden Başkan Kimball'ı öldürmesini emredecektir. Veni, Vidi, Vici. Yine Sezar ölürse Lucius, kuryeye Hoover Barajı için savaşı başlatmak üzere Legate Linus'a rapor vermesini emreder. Güvenilir yardımcı. Kurye beğenilen veya daha yüksek bir üne ulaştığında Lucius ona Sezar'ın lejyonunun güvenli evinin anahtarını verir. Ve bu kurye için çok onursal bir hediyedir. Ne yazık ki korkunç bir detay daha var. Duvarı dikkatli bir şekilde incelerseniz silik bir yazı göreceksiniz. Videoya beğeni atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu iki önemli karakter hakkında ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Yazıyor. Galiba sizinle alakalı bir şey çünkü ben pek anlamadım.
Lucius, Sezar'ı gerçekten derinden sever ve ona mutlak sadakat duyar. Aynı şekilde Legate Laenis'a da büyük saygı besler. Hatta ona hayran da diyebiliriz. Onun doğudan batıya gelişini, Lejyon'un batıda büyük fetihler yapacağının işareti olarak görür. Bu konuda hiçbir şüphesi yok. Bu yüzden gelecekte Lucius'un Laenis'a ihanet etmesi teorik olarak bile neredeyse imkansızdır. Lejyon'un hikayesi yalnızca bir askeri güç veya imparatorluk tasarımı değil. Aynı zamanda insan doğası, sadakat ve iradenin sınandığı bir laboratuvardır. Silus'un trajedisi bize bireyin lejyon içinde nasıl yok sayılabileceğini, emirlerin ve liderin keyfi otoritesinin bedelini gösterirken, Lucius'un örneği gerçek liderliğin sadece güçle değil, saygı ve güvenle inşa edildiğini kanıtlar. Sezar'ın mirası çorak topraklarda bir umut ışığı olarak kaldı ve bu miras artık gelecek kuşakların elinde şekillenecek.
Vatandaşları kendilerini daha kutsal bir amaca adamıştır. Roma idealinin kendisine. Roma'da kıyamet sonrası dünyanın zorluklarını aşıp eşit bir toplum oluşturmanın ışığını gördü. Hayatta kalan güçlü bir toplumun. Bu yeni dünyada zincirleri kıran ve insanlığın yok olmasını önleyebilecek bir toplumun. Yeni bir Pax Roma kurarak.